Böyle bir fikir daha önce de benim kafamda vardı.
Tamam, bitti. Kafalar bitti.
Ama oğlum evlensin, kızım da biraz daha kendini kurtarsın. Bir çocuk düşünüyordum.
Tamam, dur bakalım.
Ama oğlumun ölümü bu işi benim hızlandırdı. Daha öne çekti. Ve bir çocuk düşünürken ikiye çıkarttı.
Senin dur, puanları geliyor. Dur dur, hayır, basma hiçbir şey, bak puanı.
Eğer böyle bir fikri olanların da fikirlerini ertelememelerini tavsiye ederim.
Evet, şimdi hadi bir daha yap bir deminki gibi.
Bana sorarlarsa.
Aa, onları almadım, onları basma onları.
Çünkü eğer ben kendim de olsam ancak bu kadar çok severim.
Bak işte bozuldu. Dur dur, bozuldu.
Buna ailece karar verdiniz.
Evet, ailecek karar verdik.
Dur bak. Onları alamıyoruz.
Yani aile içinde itirazı olan yok.
Yok, kızım onayladı. Zaten kızım çocukları çok sever. Eşim onayladı.
Onu oynayamazsın.
Fikir de benim olunca gittik.
Başka bir şey oyna.
Sağ olsun onlar da yardımcı oldu.
Tamam. Birazdan oynayıp
Bizi iki tane çocuğa kavuşturdular.
Kısa sürede oldu herhalde.
Evet, 25 gün gibi kısa bir sürede
25.
Normalde bu süreç daha mı uzun oluyor?
bir yıla kadar uzatılanlar varmış.
Evlat için olursa yani.
Şimdi siz koruyucu aile olarak
Evet, biz koruyucu aile olaraktan başvurduk.
çocuklar büyüyünceye kadar, yani 18 yaşından sonra da sizde değil mi gene?
Büyüyünceye kadar değil, hayır hayır, evliliğine yani biz ne zaman ölürüz, arkada kalanlar yine sahip çıkacak şekilde. Düşüncemiz öyle yani. Onları ev günek sahibi edip, topluma kazandırıp, iş güç sahibi edene kadar, yani ölene kadar bizim evlatlarımız.
Dur dur. Bak Yusuf. Aha, dur. Yusuf.
Anladım.
Öldükten sonra da kızımın vasiyetimiz var ve kızım da öyle düşünüyor.
Dur tamam, bir dakika. Bir dakika. Ben basıyorum, tamam mı? Sen gösteriyorsun, ben basıyorum.
Kendi sahiplenecek biz öldükten sonra.
Ama bozuluyor bak öyle.
Ya düşünce ben erken olarak düşündüm.
Ama sen birazdan çok oyna.
Yani bu bizim önümüzdeki olaylardan dolayı. Tabii eşim ısrar edince şey yapamadım.
Dur.
Karar verdik yani şey olarak. Ve müracaat ettik. Yani bu şey evrakları hazırladık.
Dur karpuz karpuz sadece karpuz.
Tabii şeyde bu esnada bize yardımcı olan arkadaşlarımız oldu.
Karpuz. Tamam. Dur bak ha.
Kısa bir süre içinde şeyimizi çocuklarımıza kavuştuk.
Bak bak kes.
Ve ertelenmemesi gereken bir karar oldu.
Herkese tavsiye ediyor musunuz böyle bir şeyi?
Tabii tabii.
Bak.
Bu çocukların yani aile içerisinde yetişmesi daha mantıklı benim düşüncem olarak. Devlet ne kadar güçlü olsa da aile ortamı her zaman güzel bir şey.
Bombaya dikkat.
Yani çocukların yurtta sevgiye ihtiyacı var.
Sevgiye ihtiyaç. Ergin sen de eğilir gibi yap.
Seviyor musunuz çocuklar?
Eğilir gibi yap.
Gel gel.
Onlar fotoğraf çekiliyor sanıyor. Yalnız bacağım biri gitti.
Hadi bakalım. Tamam. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Senin adın neydi?
Yusuf sarılalım mı?
<laughs> Bak onlar fotoğraf modunda.
Tamam Yusuf.
Oldu mu?
Yusuf sen sarıl. Bak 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 amcaya doğru.
Tamam, bana bakın şimdi. Bana bakın.
Komşularımızla çekilelim.
Ezgi sen ne dedin pekala annenle babanın bu kararına?
Ben oğlumun zaten ben çocukları seviyorum ya. Şartlar daha farklı olduğu için öyle söyleyeyim.
Kaybedelim.
Yani ev ortamı.
Burada sevgi ortamı var. Hani orada bir sürü çocuğa sevgi veremezler. Yani hepsine aynı şekilde aynı şeyler olmaz. O yüzden.
Kardeşlerine daha güçlendiğini.
Gelmiyor böyle kardeşler olunca.
Hadi canım.
<laughs>
Ekrem abi öyle mi?
Sadece hani ilgi bana olmuyor.
Ya hepsi aynı benim için yani.
Hepsine aynı şey oluyor.
Yani ayrım yok.
Diğer türlü sadece ilgi banaydı.
Şimdi ayrım olmaz hiçbir zaman.
Çocuklar.
Haydi.
Heh. Ezgi şöyle yönünü biraz dön.
Bana bak.
Tamam.
Hadi bakalım tamam.
Heh.